Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık, puf puf bir poğaça tarifi vereceğim. Yapanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Yumuşak poğaça tarifi için gerekli malzemeler: altı su bardağı un, bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir çay bardağı ayçiçek yağı, bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket instant maya ve bir tane yumurta. Sosu için ise bir su bardağı yoğurt, yarım çay bardağı ayçiçek yağı, bir tane yumurta. Yapmaya başlıyoruz. Öncelikle kabımıza bir bardak ılık sütü ekliyoruz. Daha sonra suyumuzu ekliyoruz.
Güzel. Su.
Akabinde bir paket instant mayayı ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz.
İyice karıştır.
Evet. Bir bardak ayçiçek yağını ekliyoruz.
Güzelce karıştırıyoruz.
Evet. Daha sonra bir tane yumurtayı da ekliyoruz.
Bir tane yumurta.
Evet. Bir yemek kaşığı şeker.
Yumurtayı görüyor musun? Sarıyı görüyor musun sen?
Bütün malzemeleri güzelce çırpıyoruz.
Ben güzelce çekiyorum.
Evet.
Ben bütün malzemeleri güzelce çekiyorum. Bakın bütün malzemeler biraz karışmalı. Şöyle biraz daha çekelim.
Evet. Bütün malzemeler karıştırdıktan sonra daha sonra bir tatlı kaşığı tuzu ekliyoruz. Sonra yavaş yavaş unu ekleyip çırpıyoruz. Karıştıralım.
Karıştırıyorum.
Evet.
Birisini ekliyoruz.
Evet.
Eklemiyorum. Evet, şimdi bu su.
Toplamda altı su bardağı un yeterli olacaktır ama undan una değişiklik gösterdiği için yine de kontrollü eklemekte fayda vardır. Evet.
Ben güzelce karıştırıyorum. Şimdi mumuk mumuk olacak, mumuk.
Karıştır anneciğim.
Hı?
Diğer unları da ekliyoruz yavaş yavaş.
Şimdi altındaki bütün su alçalacak.
Evet. Elle bu şekilde yoğurduktan sonra geri kalan unu ekliyoruz.
Ben de Aa, elime geliyor.
Evet. Şimdi güzelce yoğuracağız unu.
Aa, yumuşacık. <laughs> Yumuşacık. Hadi, hadi resmen oyun hamuru gibi. Ele yapışmayan bir şey oldu ya.
Hamurumuzu iyice yoğurduktan sonra üzerini örteceğiz. Bir saat kadar mayalanmaya bırakacağız.
Bak.
Gördüğünüz üzere hamurumuz mayalandı. Toparlamak için şöyle ufak ufak, tabii elimizi yağlıyoruz. Çünkü elimize yapışmasın diye. Şöyle toparlayalım hamurumuzu.
Havasını alalım. Şimdi bezeler halinde parçalar alacağız.
Tamam burası tamam. Okan bu tamam.
Aynı zamanda tepsimizi de yağladık gördüğünüz üzere.
Bu gitti. Şimdi şunu şuraya atayım. Hadi ben yapayım.
Evet, sen de yap. Bu şekilde bezeler alacağız.
Ben küçücük yapmayı istiyorum. Ben küçücük yapıyorum.
Ama büyük yapmamız lazım yoksa.
O küçücük. Küçücük yapmayı.
Bezelerimiz hazır. Toplamda on iki tane çıktı. Şöyle üzerini örtüyoruz. yirmi dakika kadar tepsi mayasına bırakacağız. Şu şekilde. Biz de bu aşamada, e, sosumuzu hazırlayacağız. Bir su bardağı kadar yoğurt.
Yoğurt. Karıştırayım ben yoğurdu.
Evet, karıştır anneciğim.
Yoğurt koydum da.
Bir adet yumurta.
Bir adet yumurta. Ay çok kötü oldu. Ay, sanki çırpılmış yumurta.
Yarım çay bardağı ayçiçek yağı.
Ay küçük.
Şimdi iyice çır-, çırpıyoruz.
Bak ben küçücük.
Evet. Ver anneciğim, ben çırpayım. Poğaça hamurlarımız tepsi mayasında mayalandılar gördüğünüz üzere. Şimdi sosunu dökeceğiz üzerine. Evet.
Hadi ben yapabilirim. Hadi ben de yapayım.
Şöyle dökelim kızım.
Hadi ben de yapacağım. Hadi ben de yapacağım.
Tamam aşkım. Şöyle dökelim.
Hadi ben de yapayım.
Yo, yavaş yavaş dökeyim, sana vereceğim.
Ama ben yavaş yavaş dökebilirim.
Tamam.
Anne.
Şöyle güzelce dökelim.
Ver bana.
Şuraya da dökeyim kızım. Sana vereyim gerisini, olur mu? Evet, şimdi sen dök.
Dur. Ama e, şuraya koy öyle.
Yok. Şöyle. Evet, güzelce dökelim.
Şunu dökecek miyiz?
Evet, şimdi isterseniz üzerine susam da serpiştirebilirsiniz.
Ben bunu dökebilirim. Zaten bu adı ben yani.
Evet. Dök anneciğim.
İyice dökerim.
Tamam, dök anneciğim. Dur, şimdi ben dökeyim biraz da.
Biraz da ben dökeyim ya. Ama ben güzel bir tane ben bir şey.
Tamam.
Ben çok güzel yaparım bak.
Şimdi sen dök anneciğim.
Bak ben modelim daha güzel yaparım.
Evet. Şimdi alt üst ayarda yüz seksen derece üzeri kızarıncaya kadar pişireceğiz. Poğaçalarımız pişti. Şöyle alayım. Üzerleri kızardı. Güzelce. Yapanlara afiyet olsun. Kolay gelsin.